Evet arkadaşlar.
Şuna çek.
Bugün amcamla
Hakmar'a gidiyoruz.
Evet, Hakmar.
Hakmar.
Reklam yoktur.
Reklam yoktur o yüzden.
Bir de şok var orada. O reklam yoktur. Bugün Hakmar zaten tabelası gözüküyor. Bugün sizlere video çekemedik sabah. O yüzden biraz telafi etmek için
Evet.
Şey.
Deniz çok dalgalıydı. O yüzden denize de giremedik.
Biraz telafi etmek için sizlerle Hakmar'a gidiyoruz bugün.
Evet. Elini kameranın önüne koyma diyorum sana. Yaşasın kötülük.
Ne?
Yaşasın kötülük.
Neden? Bakın, Hakmar yazısı şurada. Görebilirsiniz. Görünüyor mu? Yok, ışıktan görünmüyor.
Okunmuyor.
Hayır, kameradan okunmuyor.
Evet.
Bir de orada şimdi gidiyor. Bura 1 milyoncu gibi bir şey. Şöyle amca pozur.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Hakmar'a gidiyoruz.
Yine yeğenimle geziyoruz.
Ama arkadaşlar, Hakmar'da telefonu kapatalım. Belki Hakmar yetkilileri bize izin vermez video çekmeye.
Reklam yok. Reklam yaptığın zaman telif yeriz.
Evet. Sadece biz Sakarya Karasu'yu tanıtıyoruz.
Evet.
Böyle.
Arabalar da insanın üstüne üstüne geliyor değil mi?
Evet. Geliyorlar ama şey. Aa, yağmur yağmaya başladı.
Evet. Karasu'da yağmur yağıyor.
Şimdi yağmur yağıyor ama biz gittik.
Hafta sonu tatile gelmek isteyenler bence gelmesin.
Aa, yağdı. Çok fazla yağdı.
İnşallah çok yağar. Yangınlar söner.
İnşallah çok yağmaz.
Her yere yağar.
Çok yağarsa telefon bozulur.
Yok, yangınlar var ya her tarafta.
E telefon
Onlar sönsün oğlum.
Doğru. Yangınlar sönsün daha iyi.
Evet, yangınlar sönsün.
Telefon ne? Telefon alırız.
Hayvanlar telef olmasın.
Telefonu alırız. Bir telefon mu bir can mı?
Bir can.
Yani bir can değil, 100.000 can demek.
Hayvanları sevin arkadaşlar.
Bize
Hayvanlar her canlı yaşamayı hak ediyor.
Şu an gidiyoruz ve önde Hakmarş var. Çok yağdı. Çok iyi. Artık bütün yangınlar sönecek arkadaşlar.
Evet.
Doğa huzurlu olacak.
Dualarınızı bekliyoruz, yağmur duası.
Allahu Ekber. Çok yağmurlu. Biraz daha yağmur olsa. Keşke mont alsaydık ya.
Yağmurda ıslanmak güzel, her zaman güzel.
Ama mont alsak ben biraz üşüdüm işte.
Gerek yok.
Ama takipçilerim için üşüsem bile video çekerim ben.
Evet.
TikTok'taki canlı yayınlarımıza da gelmeyi unutmayın. Bugün canlı yayın yapacağız. TikTok'taki canlı yayınımıza da gelmeyi unutmayın. Amca senin TikTok'ta ismin neydi?
Şimdi durdur videoyu. Çıkışta bir daha açarsın.
Arkadaşlar şimdi çıktık. Şimdi
Ve neler aldık neler. Gofret ve cips.
çok şey aldık.
Hem de en acılı cips.
Çok var arkadaşlar. Kameradan da görebiliyorsunuz.
Evet. Çok da yağmur yağıyor. Allah inşallah böyle yağar. Ne kadar yağmur var, yangın varsa hepsi söner.
İnşallah. Duyulmuyor. Söyle bir daha.
İnşallah böyle daha çok yağar. Bütün yangınlar söner. Her yerde yağar inşallah.
Arkadaşlar bir koluma bakın.
Yangının hepsi kötüdür. İyisi kötüsü yoktur yangının.
Diyoruz. Buralardan da sular akıyor.
Evet. Ben şimdi önden gidiyorum.
Biz şimdi akılsız akılsız çıktık değil mi?
Akılsız değil. Yağmur yağsın, biz her türlü ıslanmaya razıyız.
Ben razıyım. Sen de razısın da bir şey mont almadan çıktık ya.
Gerek yok.
Mont şey olurdu en azından.
Arkadaşlar bugün yağmur yağdı. İnşallah böyle bir hafta yağar.
Yarın ama yarın yağmasın çünkü yarın biz denize gidecek ve söz verdik arkadaşlarımıza. Zaten yarın hava durumunda yağma yoktu. Arkadaşlar her yerim, bak amca sen de görüyorsun.
Her yerin ıslandı.
Her yerim ıslandı ama ben razıyım.
Aha hemen kesildi.
Kesildi. Keşke kesilmeseydi arkadaşlar.
Bugün sabaha kadar yağsaydı.
Burada tostos var ya.
Nerede?
Şuralarda falan tostos var. Şimdi eve gideceğiz. Üstümüzü çıkartacağız. Değiştireceğiz. Sonra canlı yayın açacağız, değil mi?
Evet, canlı yayın açacak. Mertan yeğenim.
Artık canlı yayında arkadaşlar ben neden yüzümü göstermiyorum? Çünkü 18 yaş altı gösterilmemesi lazım diyor. Ben de efektle yapıyorum. O yüzden görünmüyorum.
Telif yiyoruz.
Telif yiyoruz. Evet, doğru. Telif yiyoruz. Yoksa ben gösteririm. Neden göstermeyeyim arkadaşlar?
Evet.
Her yerimizde yandı. Ben çok razıyım. Hah, gözüküyor. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar siz videoyu ışıklı ışıklı izliyorsunuz ama burayı hiç ışıklı değil. Biraz karanlık bura. O gördüğünüzden biraz karanlık.
Arkadaşlar bugünkü sloganımız da yağmurlar yağsın, yangınlar sönsün.
Evet. Şimdi biz gidiyoruz. Mahallede kapatacağız. Mahallenin yukarısında kapatalım.
Evet, kapatalım.
Şimdiden bir kapatma şeyini yapalım. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Sizi seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Ve hadi bay bay arkadaşlar.